3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Bugün fazla eşi benzeri olmayan bir videoyla karşınızdayım. Yusuf'la 1v1 atıyorum abi bugün.
Hem de hiç eşi benzeri olmayan bir video.
Çünkü cezamız var. Cezamız var. Hemen cezamızı gösterelim.
Evet.
İki tane skin cezamız var. İkisi de az aşınmış. AWP ve UMP 45'in Kutup Kurdu serisi.
AWP değil, AUG
AWP değil, AUG. Böyle oyun içinden de skinleri göstereyim. Bu UMP hakikaten çok güzel. Yanlışlıkla altta battım. <laughs>
<laughs> Bizim kutup kurdu sevdamız var Furkan'la. O yüzden bu skin'i şey yapmaya karar verdik. Ve dedik ki neden ikimiz de alacağımıza iddialı bir şey yapmayalım?
Aynen abi. Aynen bir abi oynuyoruz, kaybeden artık 16'da mı bitiyor bu? Aynen 16'da bitiyor.
Aynen.
Kaybeden kazanana az aşınmış versiyonundan skinleri alacak.
Of.
Yalnız bir uçup muçup bir şeyler vurdu. Toplam 20 lira yapıyor. Az aşınmışı 5 lira. UMP'nin AUG'unda 13 lira falan. Gayet iyi bir iddia olacak. Ben kazanacağımı düşünüyorum. Kendimden çok eminim.
<laughs> O kadar emin olma Furkan.
Yok abi, AWP ve ben de kapışmak istemene şaşırdım zaten yine. Neyse hadi bir restart şey çek.
Tamam.
Bundan önce iki maç yaptık. Birisinde ben kazandım, birisinde Yusuf kazandı ve işi finale verdik. Bunu kazanan alacak.
Yaptık.
İki skin de onun olacak.
Hadi bakalım. Var mı para kazanmak <laughs> isteyen?
<laughs> Var mı 20 lira? Durup dururken böyle.
Of.
<laughs>
<laughs> Abi
Bu ne lan? Oğlum bu ne?
<laughs> ben dedim o kadar emin olma diye Furkan'cığım. Abi.
Hadi bakalım, bu da şey olsun, karşılık olsun.
Kardeşim ne oluyor? Kafama geldi. Ah kafam.
<laughs> Bu arada bundan önce iki tane csgo videosu izlettiniz. Bir tanesinin görüntüsü çamur gibiydi. Bir tanesi de görüntüsü iyiydi ama kasıyordu abi. Bu videoda onu da düzeltiyorum. Hem görüntü çok güzel olacak hem video akacak.
Abi Furkan çektiği videolar çamur gibi oluyor da biraz. Allah.
Abi ilk videoda şey var da <laughs> bir şey hat-trick yaptım hocam ilk.
<laughs>
Bu programı ilk kullanışım. Daha önce bu program benim bilgisayarımda olmuyordu. Rastgele indirdim, olmaya başladı. Ben de çok şaşırdım.
Abicim adam Bandicam kullanıyordu. Bir video 80 GB tutuyordu ya.
Oldu bu arada öyle bir videomuz. Daha sonra kanaldan sildik ama 44 GB bir videomuz olmuştu. Video bitememişti yani.
Evet.
Yarıda kesilmişti depolama alanımda olduğu için.
Aynen öyle oldu. Tam olarak öyle olmuştu abi. Bak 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 nasıl başlıyor.
Bir de oyuna kız gelmişti ya.
<laughs>
<laughs> Sana bir sürprizim var.
Hadi göster bir kafa göster. Allah'ın kafa göster.
Hoppa.
Hadi bir tane daha. Aa, mermi bitti.
Ah.
<laughs> İki tane.
Ah, geldim.
Hoş geldin Berk'cim.
Hoş geldin. Berk mikrofon kapa kanka videodayız.
Berk mikrofonu kapat, evet. Değişik bir olay dönüyor burada.
Aynen. <laughs> Çok değişik bir olay. Aa, kafam. Kardeşim iki Deagle çeviriyorduk ya. Evet, şimdi Deagle Show. Ah be. Anladım abi.
No scope.
Abi ben niye böyle bir iddiaya girdim ki? <laughs> Adam abi.
<laughs> Ya bu iddiaya benim ne zaman girebilirdim biliyor musun?
Abicim ya. Bir tek ayak üstünde olduğu zaman. <laughs>
Hayır, bak o farklı bir konu. Bu iddiaya bana AWP'ye nerf geldiği gün girecektim.
Abi.
Çünkü ben AWP'nin eski haline alışıktım abi o zaman.
AWP.
Şeylerim iyi değildi, hani tek atışlarım iyi değildi. Bayağı da kötü oynuyordum. Şimdi AWP'ye yine alıştım. Bana o zaman söyleseydin belki yenerdim.
Abi nerflendiği zaman çok sıkıntı yapıyor ama ya. Cidden yani şu CSGO bir nerf attığında bütün şeyler, statik değerler falan değişiyor. Çok manyak bir oynanışı oluyor yani.
Abi
Sıfırdan bir silah gelmiş gibi oluyor.
aynen öyle. Ya ilk eskiden böyle hareket ederek vurmayı güzel yapabiliyordun. Bir anda böyle geldin hop böyle bir şey yapabiliyordun ama artık tam olmuyor.
Yani şimdi yapıyorsun, havaya gidiyor abi.
Bir süre beklemen gerekiyor. Aynen. Ben öyle ne AWP VS'leri kaybettim. Rekabetçi de böyle 1v1 adam şey oynuyor.
Vallahi abi.
Kuralına göre oynuyor. Ben eskiden alışmışım.
Hani mesela bakın T'de mid keserken Dust 2'de var diyorum. T'de mid keserken böyle bir anda gir çık sık yapabiliyordun, şimdi yapamıyorsun abi.
Aynen. Biraz beklemen gerekiyor o da.
O nerf'ten dolayı çok sıkıntı yapıyor. O da zaten öldürüyor karşıdan. T tarafından midden kesiyor. Seni öldürüyor.
Ha, belki öldürürsün ama karşıda iki tane AWP keserse kötü. Ben eskiden şey yapabiliyordum.
Yani.
Bana midden iki kişi AWP kessin. CT'de veya T'de bazen ikisini de alabiliyordum. Gir çık gir çık yaparak. Şimdi kalktı abi. Birisini öldürürsen ölüyorsun yani. <laughs> Pek bir şey yok.
Aa, aga 1, 2, 3, 6 el üst üste almışsın yani.
<laughs> 6-1'den sonra bir toparlama oldu. 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1. 16'da bitiyor bu arada.
Aynen. Sıkıntı yok kanka, alırız. Of.
Ha, canım benim.
Koldan yedin mi sen onu?
Yanımdan geçti.
Allah. Pusu kurayım dedim. Olmadı.
Abi Furkan'ın AWP'si çok güzel değil mi? Bu az aşınmış değil mi? Bu fabrikadan yeni çıkmış mı az?
Aynen. Ateris az aşınmış kanka. Fabrikadan yeni çıkmış, 190 liraydı, ona param yetmedi.
Kanka çok iyi değil mi yalnız ya? Zaten belli olmuyor. Böyle, bu tarz skinlerde az aşınmışla fabrikadan yeni çıkmış arasında fazla bir şey olmuyor. Hani
Sanki görüntü biraz daha HD olabilirmiş Ateris'te de.
şey F'ye basarsan şey tarafında, omuzluk tarafında biraz çizinti falan oluyor o kadar.
Aynen. Orası bay 140 200 360p koymuşlar oraya.
Aynen.
Ben de ileride değerlenir diye aldım ya.
Evet. Altı
Normal kullanmak gibi bir şeyim yoktu. 44'e aldım, belki ileride 200 olur.
altı. Yalnız ölüm pahalıydı. Düştü ölümün fiyatları ya. Ölüm AWP, ölüm var. Güzel de o biraz. Yani
Kanka bazı silahlar aşırı aşırı pahalılaşıyor. Sana M4A4 Griffin diyeyim abi.
kırmızı şimdi abi ben şöyle bir şeye şahit oldum. Biz eskiden hani abimle bu oyuna ilk başladığımızda AK kartel mi yoksa kırmızı çizgi mi alsak diyorduk. Kırmızı çizgi şu anda çok pahalı. Kartel 20 lira.
Aynen. Bazı silahlar çok artıyor.
Abi
Ben hayatımda M4A4 Griffin kadar artan bir silah görmedim. Ben eski hesabımda csgo Steam, ilk Steam hesabıma Griffin almıştım abi. Hatta 4,5 liraya aldığımı hatırlıyorum. Kötü de değil de az aşınmış falandı. Abi 70 lira silah. O banda çıkmış yani. Benim hala eski hesabım da duruyor ama erişemiyorum hesaba.
yani diyoruz abi eskiden kartelle kırmızı çizgi mi alsak diye düşünüyorduk. Şimdi kırmızı çizgiyi kartelin yanına hiçbir şey yapamıyoruz.
Şey AK-47 seçkin yapım mı öyle bir şey vardı.
Kanka öyle ses veremez. Seçkin yapım mesela 13 liraydı.
O da arttı.
Hatta size şöyle bir bilgi vereyim. Bıçak vardı eski benim varken hesabımda abi. Bıçağı 180 liraya satılmıştı. Şu anda o bıçak 630 lira. Yani aradaki farka bakar mısın? Dolar o zaman 2 liraydı. Şimdi dolar 6,5 lira.
Abi bir süre hiç etkilemedi. Ya zaten kasaların fiyatından da anlamışsınızdır. 3 kuruşa satılan kasalar 20-25 kuruş oldu.
Yani size şöyle diyeyim abi. Eldiven kasasını bir kuruşa satmışız. Hatta 10 tane satmışız. Bak ben bunun sesini atacağım size. Eldiven kasalarını bir kuruşa satmışız. Şu anda eldiven kasası 1.40 ya. Bir kuruşa satmışız. Bak 10 tane 10 tane satmışız bir kuruşa. Şu anda eldiven kasası acayip pahalı.
Yani hiç beklemediğiniz şeylerde artış olabiliyor oyunda. Abi bu arada çeviriyorum, ne düşünüyorsun?
Aynen. <laughs> Bilmiyorum. Ben 7 liraya kasa biliyorum abi. Hala 7 lira olup da CSGO silah kasaları var ya, siyah kasalar.
Aa evet, o silah kasası hiç değişmiyor abi. Yapma gözünü seveyim, bir el kaldı.
Onun en kötüsü bak, en kötüsü 7 lira, 13 lira, 20 lira diye çıkıyor. Silah kasası 3, 7 lira, 2, 10 civarında, 3 daha pahalı. 1 daha pahalı. Ve son sayıdayım bu arada.
Ya son sayıdasın bu arada. Gel bir Deagle kapışalım sen o zaman.
Okey.
Vurdum bu arada. 58 canım var.
Uf.
Helal olsun.
Kafaya şık yaptı.
Evet, güzel bir bitiriş oldu abi.
<laughs>
Tebrik ederim. <laughs> 20 liraya fazla değil.
Ama skinler çok iyi.
Biraz aynen, skinler harbi çok iyi.
20 lira için bence.
Ya belki sana az aşınmış olurum. Kendime fabrikadan yeni çıkmış olurum.
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Bu da şey yani. Güzel güzel hocam.
Yani bu da aynen, bu da bizim krallığımız olarak kalsın.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar helal hoş olsun Furkan. Gir istiyorsan. Helal hoş olsun. Yani şimdi biz birlikte bir de EU4 videolarına geçeceğiz.
Eyvallah canım, eyvallah.
Bundan sonra EU4 serisine başlıyoruz.
Kesinlikle şimdi EU4'e giriyoruz. Tunan gene videodayız.
Evet.
Biz durup durup video çekiyoruz abi.
Ama vallahi abi. Şimdi ama şöyle bir şey yapacağız. EU4'te yeni bir seriye başlayacağız. Bu sefer Berk olacak. Bu Berk'i zor yakaladık. En son ortaokulda falan görmüştüm ben bu çocuğu.
<laughs> Valla bu aralar baya görüşebiliyoruz. Ben çok mutluyum.
Aynen. Aynen. Ben de şu an mutluyum yani. Eskiden Berk'i hiç göremiyorum. Tuna bir şeyler söylüyor ama <laughs> bir şeyler söylüyor ama anlaşılmıyor.
Tunan bir sesin bir şey dedi ama.
Neyse şimdi EU4 geçiyoruz arkadaşlar. Onun da videolarını çekersek görürsünüz. <laughs>
Evet. Görürsünüz. Hadi kapadık videoyu.
Evet. Aynen, görüşürüz, hadi eyvallah.
Görüşürüz.